2. İçeride nasılsa dışarıda da öyledir. Dünya bir eğitim alanıdır. Burada derslerimiz bize sunulurken dış dünyamız iç dünyamızın kusursuz bir yansıması olarak şekillenir. İçten içe öfkeliyseniz, öfkenizi kendinizin bile farkına varamayacağı kadar derine gömmüş olsanız bile hayatınıza öfkeli insanlar çekeceksiniz. Onların işlevi reddettiğiniz öfkenizi size yansıtmaktır. Başka bir yaşamda köklenmiş, içinizin derinliklerine işlemiş bir terk edilmişlik hissiniz varsa, insanlar size bu hissinizi yansıtacaklardır. Sizi terk edebilir, sizinle aralarına duygusal mesafeler koyabilir ve hatta ölebilirler. Kendinizi fazla eleştiriyor, düşüncelerinizle sık sık kendinizi hırpalıyorsanız, bu durumun bir yansıması olarak sizi aşağılayan, hatta belki de fiziksel saldırılarda bulunan insanları hayatınıza çekmeniz muhtemeldir. Kendini güvende, sevgi dolu, koruma altında ve mutlu hisseden bir kişinin etrafını onu seven insanlar çevreleyerek onu güvende, koruma altında ve mutlu bir yaşam sürmesini sağlarlar. İçinizdeki bütünlüğün dışınıza yansıması kaçınılmazdır. Siz bu özelliklere ne kadar sahipseniz, hayatınıza giren insanlar da o kadar yaratıcı, cömert kalpli, dürüst ya da alçak gönüllü olacaktır. Evren, sizin gerçekliğinizi size yansıtmak üzere kendini yeniden düzenler. Gerçekten de içeride nasılsa dışarıda da öyledir. Spiritüel yasa çok basittir. İçinizdeki huzuru sağlamak, huzurlu bir yaşamın anahtarıdır. Herkes iç huzurunu sağlasaydı, dünya barışı hayaline ulaşmak mümkün olurdu. Bu yasa fiziksel bedenimiz için de geçerlidir. İçimizdeki hisler, fiziksel bedenimizin gelişimi konusunda belirleyicidir. Kendimizi duygusal ya da cinsel açıdan kırılgan hissediyorsak, duygularımızı ve cinselliğimizi temsil eden karın ve kalça bölgelerimizde bir yağ katmanı oluşması muhtemeldir. İçten içe sevgiye layık olmadığımızı hissediyorsak, kalp merkezimizi korumak üzere geniş bir göğüs kafesimiz olabilir. İçten içe ailemize ve hatta dünyaya karşı belli bir sorumluluğu omuzlarımızda taşımamız gerektiğini hissediyorsak, geniş omuzlu bir vücut yapımız olması muhtemeldir. Diğer taraftan eğer sorumluluk almak gibi bir niyetimiz ya da isteğimiz yoksa, üzerinde taşıyacağımız yüklerin kayıp düşmesine yol açacak sarkık omuzlarımız olabilir. Bedeniniz derin, çoğunlukla bilinçsizce şekillenen içsel hislerinizin aynasıdır. O halde boynunuz ağrıyorsa kendinize şöyle sorun. Kimin boynuma yük bindirmesine müsaade ediyorum? Gücünüzü yeniden topladığınızda bu bölgede ağrı hissetmeniz için hiçbir sebep kalmayacaktır. Kendi kendinize ağrı vermeniz de mümkündür. Aynı ilke sırtınızda ağrılar için de geçerlidir. Sırtıma kim yük bindiriyor? Kalp ağrılarımız için de. Kimin beni incitmesine müsaade ediyorum? Hazımsızlık. Hangi tecrübeleri hazmedemiyorum? Sancılar. Kim ya da ne uğruna sancılar çekiyorum? Duyma sorunları yaşıyorsanız kendinize neyi duymak istemiyorum ya da kimi dinlemek istemiyorum diye sorabilirsiniz. Kalçalarınız tutulduysa kendinize ilerleyebilmek için davranışlarımı ne şekilde değiştirebilirim diye sorun.
Muhteşem dünya okulunda sürdürdüğümüz yaşam bize kendimiz hakkında bilgi edinmek için sonsuz fırsatlar sunar. Hayvanlarınız içinizde taşıdığınız özellikleri size yansıtacaklardır. Nasıl hayvanlar besliyorsunuz? Hangi özelliklere sahipler? Tanıdığımız birinin tıpkı köpeğine benzediğini gülerek söylerken bunun tesadüf eseri olmadığının az da olsa farkındayızdır. Hayvanlarınızın görünürde birbirinden farklı karakteristik özellikleri varsa her biri kişiliğinizin başka bir yönünü temsil ediyordur. Sizin hayatınıza girmelerinin sebebi de budur. Son derece kibar ve sakin görünen birinin agresif ve saldırgan bir hayvanı varsa bu durum o kişinin içindeki öfkeyi bastırdığına işarettir. Bir insan dağınık ve pasaklı görünmesine rağmen büyüleyici güzellikteki bir hayvanı besliyorsa bu durum onun içindeki muhteşem yönleriyle bağlantısının kopuk olduğunu açığa vurur. Yasa basit ve kesindir. Cansız nesneler de sahiplerinin bazı özelliklerini temsil ederler. Birinin kullandığı hırpalanmış, kirli, külüstür araba onun o sıradaki içsel durumunu yansıtır. Güzel, parlak, temiz bir araba kişinin kendine verdiği değerin dışa vurumudur. Bir aile arabası kişinin ailesine verdiği önemi temsil etmektedir. Sizden sorumlu olan yüce güçler hayatınızdaki nesnelerin içsel durumunuza göre değişmesine yol açar. Hayatınızdaki damlatan musluklar, akan çatılar ve radyatörler, içinizde sızıntı yapan duyguları, dış dünyada karşınıza çıkan alevler ise içinizi yakan bazı meseleleri sembolize etmektedir. Liderlerimiz, içinde yaşadığımız ülkenin kolektif hislerini yansıtırlar. Okullarımızdaki öğretmenler çocuklarımızın ne kadar değerli olduğu konusundaki inançlarımızı sembolize ederler. Hapishane sistemleri, meclisler ve toplumun tüm diğer kurumları halkın kolektif bilincine yerleşen hislere ayna tutmaktadır. Dünyadaki bu derse katılmak için kaydolmuş olan bizler, hayatımızdaki bir şeyi değiştirmek istediğimizde, dış dünyanın değişebilmesi için önce kendi içimize bakıp inançlarımızı ve tutumlarımızı değiştirmeliyiz. Toplumu değiştirmek istiyorsak önce yeterince insanın kendini değiştirmesi gerekir. Evren size inandığınız şeyi getirmek için kendini yeniden düzenler.